Merhaba arkadaşlar, Game Gang kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Civan.
Ben Emir.
Bence
Ben Barak.
Bugün arkadaşlar G T A beş oynuyoruz diyeceğim de ne dedim ben? Ya şimdi biz arkadaşlar e, birkaç hata oldu. O ilk videoyu kapattık. Şimdi yeni bir G T A beş videosu. E, o videoda adam çıktığı için biz bir şey yapamadık, giremedik de.
Abi beş dakikada şey ready deyin, ready hadi sizi bekliyoruz.
Okey, ready. Evet arkadaşlar, iki dakika falan önce e, giremedik değil mi Cem? Onun için e, şimdi ancak girebildik. Bu arada ben hastayım, sesimden dolu, sesimden de anladığınız gibi.
Yo, sesin çok iyi geliyor.
Yok ya, iyi gelmiyordur ya.
Geliyor.
Evet, şimdi gidiyoruz arkadaşlar göreve.
Bin arabama bin.
Ben le, e, jipe mi bineceğim, neye bineceğim? Emir.
Hayır Barak sen değil, sen değil, sen değil.
Tamam.
Sen değil.
On önemli değil. Barak binebilir. Uzaksa ben buraları kesebilirim isterseniz.
Yok yok çok yakın. Çekilsene ya.
Oğlum olmuyor beni.
Yakınmış abi. Evet. Evet arkadaşlar, sınıf arkadaşlarım olsun, bazı kişiler olsun, benden çok G T A beş videosu çekmemi istedi, çekmemizi istediler. Onun için biz de sizin için G T A beş videosu çekiyoruz. Ee, biraz geç kaldık G T A beş için.
Allah.
Ama <laughs> Mafia üç çıkacak.
Yanlış kazası.
Ben onu çok heyecanla bekliyorum. Onu çekeceğim. E, Xbox One'da çekebilirim onu. Yani ben başka alemdeyim abi. Siz başka alemde geziyorsunuz.
Benim arabam
Evet arkadaşlar, geldik. Abi ya o kadar iyi oynuyorsun ama bok gibi, affedersin, araba sürdün.
yalan atma.
Abi, abi ezdin beni ya. Evet, hepimiz inelim. Ve histe başlayalım. Geç buraya Emir. Buraları geç abi.
Geçilmiyor burası.
Oh, okey, tamam ya. Let's go, let's go.
Nasıl olaylar?
Oo, çok iyi kapattık orayı biz.
Sen karışma, sen karışma.
maske verdi.
Oo, maskelere bak.
Maske verdi.
Oo, mis mis.
Ver.
Ben onu da tararım millet.
Şimdi tam girerken bir tane şey
Millet tarama. Abi millet.
Aynen. Şimdi giriyor muyuz içeri?
Vurun lan şunları, öleceğim.
Ben indirdim bir tane. Abi adamı.
Ya sakın içeridekileri sıkma.
Yok yok, onlara sıkmayacağım.
Yere sık. Yere sık. Cem, şey Barak sen sık.
Abi ker, a, aferin, okey. Uzaklaşın da şu kerres orayı patlatsın.
pat.
Patlamıyor. Sadece şey oluyor.
Açılıyor mu?
Evet.
Tamam, okey o zaman.
Ben izlemiştim sabah banka soygununu.
Ya Barak sıksana. Öyle duruyor da ya.
Okey, girdik.
Dur dur sen burada kal. Ben şurayı bir halledeyim.
Ben gelmeyecek.
Evet, G T A beş.
Sen, sen civana bak.
Abi ben hiçbir şey yapmıyorum şu an. Ben kendimi çok ezik hissediyorum bu durum.
Ya sıksana çocuk.
Ben mi?
Hayır sana demiyorum.
Sıkarım yani, sorun yok abi. Dışarı
Sen sıkma, senin mermin kısıtlı.
Dışarıdan falan gelirlerse Barak nerede, nereye sıkıyorsun abi? Ben de sıkayım seninle. Yere mi sıkayım?
Ne sıkacağım sadece.
Barak bak yukarıdan polisler gelecek, haberin olsun, koru civan.
Adamların topuğuna sıkayım mı?
Yukarıdan polisler geliyor, koru.
O geliyorlar mı? Tam korumaya gerek yok abi. Beni o kadar noob yaptınız yani videoda.
Şu an hiçbirini görmüyorum.
Oh my god, oh my. Abi öldüm ben.
Aa.
Nasıl öldü?
Abi polis üstüme çullandı ya. Terbiyesiz gerizekalılar.
Abi yapmayacağım. Bak Barak koru diyor.
Team Life zero. Sıfır yani. Okey.
Ya yapamayacağım, failed olacak.
Olmaz olmaz.
otuz saniyem kaldı.
Hadi abi çabuk. Barak ben de geliyorum seninle.
Ya sen dur Civan. Al yaptım.
Bari şurada.
Al işte ya.
Yaptınız mı? Kaçın abi.
Oğlum yere sıksanıza.
Kaçın abi, polisler geldi. Evet.
Adamlar alarm şey yaptı.
Şşt. Şşt. Sus.
Zaten öyle oluyor.
Hayır. En son çıkışta oluyor.
Abi şu papağanı susturun ya.
Ben sabah izlemiştim videoyu.
Abi sen nereye izledin ya? Babayı izledin sen.
Şu an bizim evde papa, pa, papağan var. Çocuklar ne yapıyor dedi bize.
Abi videoyu kessene.
Kesmeyeceğim abi.
Sen bilirsin de kapı çaldı.
Git aç abi, git git koş. Abi polisler bas, şimdi nereye gideceğiz?
Dışarı çıkacağız da.
Ben şu an dışarı çıkamadım.
Takım olarak.
Ben şu an aşağıdayım.
Hayır dışarı falan çıkmayacaksınız ya. Oğlum sen ne diyorsun?
Ama dışarı çıkıp kaçıyorduk.
Dışarı çıkıyorum ben de.
Hayır dışarı çıkmayacağız.
Çıkma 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 ölür.
Çıkılmıyor zaten abi.
Aslında o kapıyı açacak.
Abi açın şu kapıyı da şu heist'i bitirelim. Yere sıkın yere.
Yukarıda
Wow.
Parayı
Kafasına sıkarım.
şey hareket ediyor sanırım.
Gençler şimdi
Oh my god.
yukarıdan adam geldi, koru.
Bankadan çıkın diyor. Exit the bank.
Bizi bekleyin.
Hadi inin abi. Hadi tim olarak çıkıyoruz beyler. Dırı dırı dı dı dırı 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 dır. Lan!
O
Çıktık. Yeah.
çıkmadı.
Lan! Emir ölmüş.
Ben yanlış bir silah alıp kendimi patlattım.
Önemli değil, hadi. Yapacağız bu işte, hadi. Tek, arkadaşlar bu videodan sonra bir Wallride videosu gelecek. Bu Wallride'da ben e, ben oynamayacağım. Yanında olacağım. Cem oynayacak Wallride'ı. O iyi Wallride'larda. Emir ve Barak'la yarışacağız Wallride'da. What the fuck man?
Wallride için Osiris alacağım.
Abi hayır, biz Osiris'i aldık da berbat çıktı o ya.
Osiris değil ya, Entity.
Hayır abi, Zentorno alacaksın. Ya biz
Zentorno ikili rampalarda çok kötü.
ben bakarım hangi arabayı alacağımızı seçeriz ya.
Ben bir kez ikili ikili Wallride'da denedim Zentorno'yu.
Abi ikiniz de araba öyle mi?
Postaladım.
<laughs> Oho, oo, hasta halimle güldürüyorlar beni ya. Müthişsiniz abi. Abi diğer eleman yok. Ha, varmış. Geç şuraları diyeceğim de buralar geçiyor. At bana bir maske.
Alırım bir daha.
Ne o, maske değil mi?
Maske.
Maske değil mi o?
Maske. Ben başka bir şey dedim.
Ha. Hadi beyler, yerlere sıkıyoruz beyler, hadi. Şşş, gençler susun, sessiz olun.
Hadi hadi hadi.
Şşt, indirin topuklarınızı aşağı. Lan oğlum susun lan. Sus lan. Bak dergileri falan indiririm burada. Akbank'ta mıyız oğlum biz sanki? Ha, İş Bankası'nda mıyız? Oo bilgisayar. Abi keşke bilgisayarın ekran kartını sökseydim. Gerçi o bilgisayar ne işe yarayacak ki? O bilgisayar bilgisayar değil miydi?
Bilgisayar değil.
Olsa bile ya bankanın bilgisayarında Mario bile oynanmaz benim bildiğim. Emir A üç yüz seksen. Careful if you... Ee, oha oha adam alarm, alarma bastı.
Alarma bastı.
Evet, boku yedik beyler.
Evet çocuklar, güzel Günler göremeyeceğiz, güneşli günler.
Oo beyler patlak. O e, aferin oğlum.
Veya patlak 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 kaç.
Aşağı iniyoruz. Emir aşağı inin.
Hayır inmeyin inmeyin, siz inmeyin.
Ben indim abi.
Barak bak yukarıdan polisler gelecek, iyi bak.
Karyas çıktı yukarı zaten.
Yukarı mı çıkayım?
Haydi Emir. Patlat orayı genç. Emir'e sıkamıyorum değil mi? O abi şu ayak izinin gerçekçiliğine baksanıza. O ama çok gerçekçiymiş. Çok çok gerçekçi. Yere bir sıktım.
Burada polis yok.
Yerin... Evet, laptopa bakar mısın? O laptopu kırarım dostum.
Evet yaptım.
Abi tam kırıyordum. <laughs>
Evet. Senin bavulun da çok ezikmiş. Nike mı? O evet, paraları çoracağız şimdi.
Çık buradan, çık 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 çık.
Çıkmayacağım.
Sen yukarı git.
Hayır abi, ben gitmiyorum bir yere. Ben paraları alacağım.
Paraları sen alamazsın, çanta bizde.
Ya o zaman ben gidiyorum. Abi ben boğuldum burada. Ben gidiyorum abi.
Yukarıdan adam geliyor. Barak yukarıdan adam.
Tamam ben, ben hemen orayı hallediyorum hocam. Buraya doğru geliyorsa hallederim onu ya. Şşş. Kime şekil yapıyorsun? Adamı poposundan vurdum.
Camı yüzünden öldüremedim.
Bir şey olmaz, sonuçta öldürdük.
Ama yukarıda bir tane daha adam var.
Abi yere sıkıyorum ben şu an. Görevim bu. Görevim tehlike.
Neden? Geldi. Geldi.
Yukarıda bir adam daha mı var?
Adam var. Adam var orada.
Oh my god, oh my god, oh my god.
Yukarıda.
Oo çok iyi, çok proyuz. Evet. Gençler. Şöyle bir siper alalım. Yandan bakayım. Kimse yok değil mi? Tamam, aşağı inebiliriz. Yukarısı tertemiz gözüküyor. Aynen, aynen şu hızla inelim. Ya çıkıyor muyuz dışarı?
Çıkın çıkın.
Oo çıkıyoruz o zaman.
Kapının orada bekleyin.
Tamam. Abi teyzeye takıldım, çıkamam.
Beş yıldızız ben şey roket atarla çıkacağım.
Ben, ben, ben neyle çıkayım abi?
Sen geride kal.
Tamam. Roket atarla çıkalım. Ondan sonra abi şuraya geç ya.
Abi SWAT'lar geldi.
Haydi.
Zırhlı araç var.
Evet zırhlı araç var.
Çok güzel. Müthiş kestik.
Ama koşarak gideceğiz orada.
Of.
Sonra
Gençler SWAT'ları görüyor musun?
Grafikler çok iyi ya. Zaten iyiydi de ya ben Xbox'ta oyunu bitirdim
ekip geldi. SWAT ekibi.
gibi bir şey oldu.
Özel harekat.
Bir dakika. Kapıya sıkın deyince sıkın. Barak kapıya sık deyince sık.
Bir. Dur. Çıkma.
Oh my god, Karius ne yaptın? Abi tamamdır onları.
Bu araç da zor patlıyor. Sayılır.
Evet patlattık orayı. Emir sıkın abi sıkın. Bir dahaki G T A beş bölümümüzde arkadaşlar şey yapacağız. Ee, videoyu e, G T A beş oyunun sesini de açacağım.
Burada adam var.
Öldü o.
Aynen. Annem şu an geldi ki soğuksa klimayı açabiliriz.
Şu helikopter.
Evet klimayı açalım anne.
Ama o da bende.
Nerede helikopter?
Gençler hadi ileri ileri. Baran arka sende.
Koşun abi.
Arka sende, beni takip edin.
Emir ben seni takip ediyorum abi çünkü sen ve Barak Pro'sun.
Bakıyorum arkaya.
Karius da Pro.
Map'ten de bakıyorum.
Hadi geç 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 geç.
Burada bir şey yok. Geldim.
Hadi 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 buradan buradan.
Allah adam gebermedi mi ya?
Yanıma gelin.
Ben atladım bir.
Geliyorlar. Emir kaç abi.
Yanlış yaptın, gelsene Barak.
Çok iyi be Emir.
Dur gel.
Atla aşağıya.
Allah!
Wow.
Oh!
Dur dur.
Ölüyorum.
Ne kadar fantastik bir bölümmüş.
Ölüyorum.
Bir dakika.
Ölüyorum.
Gitme gitme.
Inventory.
Bir kişiyi aldım abi.
Ben can alıyorum şu an.
Aşağıya atlayın.
Abi en az yüz kişi var burada.
Hadi hadi benim yaptığım gibi aşağıya atlayın.
Ya Emir neredesin?
Hadi hadi koruyun.
Nasıl aşağı atlayacağız?
Şuradan.
Oradan oradan oradan.
Takip et.
Şuradan.
Hı hı.
Barak geldim.
Hadi hadi koruyorum, çabuk olun.
Atladım.
Geldim.
Hadi koşun.
Arkadan, arkamızda.
Karius koş. Koşuyorum abi.
Kaldı Ferria.
Çekilin çekilin.
Koş!
Yanlış yere gidiyorsunuz, takip edin. Takip edin.
Emir neredesin?
Hadi çabuk olun.
Ya bir dakika.
Living East.
Abi hey. Abi.
Abi yanlış yere gittiniz ya.
Bölümü geçemedik.
Görmedik.
Evet arkadaşlar bu bölümün burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki G T A beş bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayır ne sonu?
Be Yok restart yapmayalım.
Restart yapın.
Bir sonraki bölümde bunu tamamlayacağız. Ee, beğendiyseniz beğenin. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Ama neden beğenmediğinizi yorumlara yazın ki hatamızı anlayıp düzeltelim.
Bence
İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinize teşekkürler. İyi günler.
Bence East'i kazanarak kapat.
Abone olmayı unutmayınız.